Sky Wars'un ilk bölümünü çekiyoruz. Yanımda Mertan var. Hoş geldin Mertan.
Hoş bulduk kanka.
Mert.
Ee, bir dakika.
Dur ben sana yollayayım, bekle.
Yolladım bile. <laughs> Partiye gir kanka. Abi adam ilk Synapse'in skinini çalmış. Baran. Yan tarafına bak.
Geldim.
Bak. Şu adama bak.
Kanka gördüm o adamı en başta ben. Hadi. Hadi gir Mertan.
Tamam hadi. Ee, arkadaşlar e, Team Insane gireceğiz.
otuz.
Full maraton şeklinde oynayacağız.
Aynen. Aynen kanka.
on yirmi dakikalık bir video olacak.
Şu anda benim mouse'um yamuldu. Dur düzelteyim şunu.
<laughs> Dur be.
Kanka mouse'un arkaya şeyler.
Bende bayağı bir kit var.
Lan.
Burada ne alayım kanka? Ekolojist alayım mı?
Sen bilirsin kanka, ben her yer her yer takıldık.
Aynen, ben direkt ortaya gideceğim kanka.
Tamam kanka.
Çok bir şey çıkmaz da.
We are on our trip. Oş oş oş. Beyler. Oy Mertan dayı.
Kanka ortadayım.
Direkt gidiyor musun sen? Kanka yuh dayı ya.
Değilmişim kanka.
Ha, tamam iyi. Niye iyi dedim bu arada? Çünkü Mertan ortaya tek başına gittiğinde ölüyor böyle.
Nah.
Abi.
<laughs> Abi.
Kanka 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 biri şey atıyor. Sen misin lan bana şey atan? Yar.
Ne atan kanka?
Yar.
Şey atan mı atan diyorsun, anlamadım.
Yarmak. Parmak atıyor yani.
<laughs>
Kanka tabii ya.
Kanka dur, Blaze çıktı.
Ortadayım kanka.
Ben, ben de kanka.
Arkandayım.
Aa, ne tesadüf.
Arkandayım. Şu bilgisayar şöyle. Tamam. Biri geliyor.
Baran.
Biri geliyor. Biri geliyor.
Baran.
Biri geliyor. Mertan Mertan. Öldüm Mertan, öldüm. Yarım kalp kanka, yarım kalp.
O kanka kanka.
Kaç kaç kaç.
Ben de öleceğim. Hop şöyle.
Öldüm kanka. Atladım yanlışlıkla.
Aa. Kanka ben sudayım.
Kanka neredesin kanka?
Bilerek buraya geldim. Altın elma yedim.
<clears throat> Tamam.
Çok havalıyım aga.
Tabi ortadakileri sömürünce öyle oluyor biraz.
Kanka ama bana kılıç
Bir tane adam da altında bir tane adam var Mertan.
olsun kanka.
Senin Blaze'in yaktı adamı. Adam neye uğradığını şaşırdı lan. Kapattı kendini korkudan.
O şuna ve
Beyler bu arada doğru düzgün doğru düzgün oynayamıyoruz.
sen öleceksin.
Ee, bu arada sormayı unuttum. Nasıl gününüz nasıl? Umarım iyisinizdir. Biz çok iyiyiz değil mi Mertan?
Aynen kanka.
Ee, çünkü sınavlarımız bitti. Biliyorsunuz bugün hatta iki tane video atacağız. Ya atacağız dedim, çekeceğiz.
Ya yani çekebilirsek iyi bir tane video.
Atabilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. İki tane çekeceğiz Skywars hatta. Ee, sınavlar bitti diye Yani zaten birinci dönem de bitti neredeyse. Bu nedenle vallahi biz rahatız. Çok da mutluyuz. Güzel bir şekilde kapattık bence seni, değil mi Mertan?
Aynen kanka.
Kapattık değil mi? Kapatacağız yani. İnşallah pazartesi de kar yağacakmış İstanbul'a. Okullar tatil olur.
Aynen. Ya bunlar çok fazla ok attı ya.
Hadi bakalım. Bence de bitmedi okları. Ee, arkanda adam geldi arkanda. Gördün mü? Alırsın ama rahat alırsın. Adam daha şeyse.
Hayır. Hayır.
Kanka tıklıyor. Bu arada doğru düzgün tıklayamıyoruz. Çünkü şu anda şey beyler. Yani alışkın değil.
Şu an elimiz alışkın değil.
Daha yeni girdik. Ah.
Hadi hadi. Of. Adam geliyor mu çabuk söyle.
Saat biraz hmm, bakıyorum şu anda gelmiyor.
Şöyle bir altın elma yedim.
Gap'indeyim.
Kılıcı aldım.
Şöyle bakıyorum ben. Yok gelmiyor kanka. Yani sövmeye gerek yok yani şey yaptık diye.
Setim iyi mi?
Ee, mesela hemen öldüm diye sövmeye falan gerek yok beyler yani. Zaten
<laughs>
o kadar pro değiliz ikimiz de. Kendi adına konuş.
Aynen. Tabii ben proyum da yani çaktırmayın beyler.
Evet kanka.
<laughs> Abi e, iki kişi kalmışız. Öbür adam nerede? Hemen Ender incim var.
Dur bekle, ben adamın yerini söyleyeyim.
Ateş direncini içeceğim sonra.
Adam base'e bak Mertan. Mertan arkaya doğru gel, arkaya doğru gel. Bak adam yol yapıyor. Gördün mü?
Dur gördüm. Hop ve kazandım galiba.
Adam neye uğradığını şaşırdı. Ve G G beyler. Hemen G G yazalım.
Bir dakika öl ölmedi mi?
Adam adam ölmedi daha. Adam ölmedi çünkü. Şöyle hazır olsun.
Şöyle bir hop kartopularını atalım. Ve düştü. G G, şöyle G G de yazayım.
G G yazabilirsin. Okey. Karma verdi mi?
<laughs> Ve şu an şeref winimizi aldık. Şeref victory.
Şeref video.
<laughs>
Çok müthiş ya gel. Of şu mouse var ya.
Hadi inşallah hep böyle gider.
Uyuz oldum şu mouse.
Abi dur.
Ah, inşallah kanka.
Ee, bana sol geldi. Bir tane şey açayım. Kutu açalım ha. <laughs> Hadi bakalım.
Kutu açılmıyor. Acaba Mertan'a ne çıkacak?
Oo.
Ben de açacağım. Dur.
Hadi.
Ama ben mister Box açacağım.
Abi lütfen lütfen lütfen. Abi ya.
Beyler mister Box açacağım.
Small bag of coins. elli coin çıktı ya. Tamam neyse. Hadi sen de aç. Ve baş çıktı.
Common Wooden Tripod. Bu housing ne işe yarıyor bu arada?
Bilmiyorum.
Söylerseniz sevinirim.
O housing. Arkadaşlar yorumlara yaz, yazabilirseniz seviniriz. Şu housing'in ne işe yaradığını bilmiyoruz.
Hadi Mertan hadi. Çok güzel.
Bana bayağı bir çıktı ondan.
Kanka bak aşağı bak, hangisi hangi şey olduğunu.
Ve ya biliyorum. Aşağıdan hangi map olduğu gözüküyor. Arkadaşlar bu arada şey, e, bende iki tane pet var. Ama sanırım pet e, kullanmak için V I P almak gerekiyormuş. V I P'de araştırdım. Şey bayağı bir pahalı. Yani yetmiş lira falan.
Aynen. Bende de pet var. Chicken pet var ama bende de V I P olmak gerekiyor. İçin ben hiçbir şey alamadım.
Chest'i açamıyorum. Elim ısın. Elim ısınmadı kanka.
Kanka.
Kanka aşağıda bir envanter düzenini yap istersen.
Kanka.
Ben de aşağıda envanter düzenini yaptım ben de dur.
Ben yaptım da.
Ya şunu atma. Heh.
Yan adadayım. Adamları kesiyorum. İkisini de kestim kanka.
Ya ben geldim. Niye bana ver, bırakmadın da?
<laughs> Abi anvil. Dur dur.
Kanka dur.
Ee, kanka koruma üç var.
Kanka çılgınlık iksiri dur.
Bana da atsana kanka.
Al bir tane attım sana dur.
Flash'a dönüşelim.
Arkana attım kanka, arkanda.
Dur kanka. Ee, kılıcıma keskinlik bir mi basayım yoksa kaskıma koruma üç mü basayım kanka?
Sen bilirsin.
Çılgınlık iksiri. Abi, abi kıl, kılıcıma kıl, dur bir.
Kanka bana bana keskinlik biri bana versene.
Kılıcıma kılıcıma basarsam keskinlik iki oluyor.
Keskinlik. Ama keskinlik biri bana ver. Ben de adamları vurayım bari. Kanka hadi.
Kanka kaskıma basacağım ben ya.
Keskinlik biri bana ver o zaman kanka.
Hayır.
Ya lütfen hadi.
Oğlum niye bana ne kalacak?
Hayır hayır şey keskinlik bir şeyin yok mu?
Ney?
Ee, neydi onun ismi? İsmi unuttum da. Öf.
Kanka büyü masası koydum, enç bas. Kanka fazladan zırh mı çıktı mı?
Ya kırmızılık ver dur. Ya keskinlik bir için e, e, Mertan hani neydi lan onun ismi? Kanka kitap ha kitap.
Kitap mı? Kullandım ki kaskımda. Ay ok attı. Dur tamam, sakin sakin. Aa burada olta çıktı.
Kanka ok atıyor dur. Ortaya gidelim mi ortaya?
Kanka işte o yüzden ortaya yol yapmışlar zaten. Ah beleşten. Abi burada. Abi dur dur şurada. Abi dur gitme gitme gitme. Çılgınlık iksiri içeceğim. Baran Baran adam geldi dur.
Güç beş yay aldım Mertan.
Of, abi öldüm.
Kanka yapma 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 Mertan.
Baran.
Kanka bu ne? Şuş şuş kim vuruyor kim vuruyor? Yuh dayı. Ne olduğunu şaşırdım lan.
<laughs>
Kanka her yerden bir şey vurdu. Bu ne böyle ya? Adam geliyor atarsın.
Ya abi
Kanka bin beş yüz tane asker doğurmuşlar.
farkındayım.
Yürüyemedim lan ben orada. Al işte.
Abi
Adam ok spam, ok spam yaptı sana. Bow spam, bow, bow, bow.
fark ettim. Ya bir de skeletonları vardı. Ya neyse bu maçta yenildik. Şöyle bir Baran.
Bu maçı kazanacağımıza inanıyorum. Baran yapabiliriz. Baran.
Bu arada makro kullanmıyoruz yani, onu da söyleyelim. Makro makro demesinler.
Ya particle'lardan belli olur zaten videoda.
Ya benim mouse sesim, benim mouse sesim gelmiyor olabilir size ama ben ayı gibi
Jitter.
jitter yapıyorum. Mertan'ı okulda göstermiştim. Ha, nasıl gösterdim?
<laughs> Ender'den baktım oğlum ben.
Ha, ben sana gösterdim ya jitter, jitter'ımı. Onun yanında.
Biliyorum, ben de sana jitter'ımı gösterdim.
Okulda göstermiştim. Aslında o ben göstermeden önce jitter'ı tam yapamıyordu.
Abi.
Sonra ben gösterdim. Gaza geldi, tamam mı?
Ha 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 ha. Öyle.
Harbi oğlum, hatırlamıyor musun?
Öyledir aga. Hop ok atıyor.
Kanka şey.
Sakin ol.
Kanka hani hocanın mouse'u vardı, ben basmışım, sen yuh dayı demiştin.
Ya hatırlıyorum ama ben senden öğrenmedim.
Hayır.
Ender'den öğrendim.
Hayır, jitter'ı demiyorum. Aha. Bay bay. Bay bay. Bir adamı düşürdüm kanka.
Öbürünü kesiyorum. Öbürünü de kestim kanka.
Lan. Gittin mi oraya?
Ah!
Yuh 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 hackine ben senin.
Abi o nereden çıktı?
Mertan.
O öbürünü kestin mi benim arkamdan geleni?
Evet kestim ama büyük ihtimalle hackti kanka, büyük ihtimalle.
Abi ya. Öbür adamla V S atıyordum. Bir canım kaldı. Geldi bir vurdu öldüm.
Kanka büyük ihtimalle o.
Neyse o adamdan yay çıktı falan.
Kanka o büyük ihtimalle hack, tamam.
Kanka e, yandan setsiz biri sana gelmeye çalışıyor.
Çalışıyor mu, geliyor mu?
Gelmiyor.
Şöyle yapalım.
Kanka hadi yukarıdan clean up'a gidebilirsin.
Başka. Tamam.
Kanka biri sana geliyor şu an.
Nereden geliyor?
Ya, yukarıda sadece bekliyor yani. Gelebilir. Abi adam da ha Ender incisi falan uçuşuyor adamlarda.
Mertan ne taraftaydı adam?
Abi yukarı çık. Bak şu öbür odada bir sürü adam var.
Ha gördüm.
Bence git düşür şu Lumtum'u. Lumtum mudur nedir ya, öyle bir adam var.
Kanka vallahi orada düşseydim kendimi keserdim lan, dur. Adam bu base'de mi hala?
Kanka yukarıda. Yukarıda. Yani öbür base'e gitti şu an. Yukarıda. Yukarıdan. Of atıyorlar.
Adam bana ok sallıyor.
Şu an atmıyor. Bence git.
Tamam kanka.
Öbür base'de bak şu an yukarı çıktı. Yani base'in orada. Bak kanka. Aa, ok atıyor ama. Ok atıyor.
Kanka düştüm.
Abi.
Abi ya.
Tamam Baran. Bence şimdi special atan zamanı geldi. Baran.
Heh.
Yapmalıyız Baran.
Tamam Mertan.
Dönüşmeliyiz.
Dönüşmek gerçekleşmeli.
Arkadaşlar şimdi bu special attack ne diyeceğiniz? İşte bizim izlediğimiz birkaç YouTuber var. Seviyoruz yani. İzlemeyi seviyoruz. Ee, işte İsmet R G zaten biliyorsunuz. Bir de Ahmet Aga, Ender işte X Synapse falan. İşte Minecraft evi. Bunları hep izliyoruz.
Bir de Nova Punch.
Aynen Nova Punch.
Ama o ya bırakmadı da o bilgisayar için para toplamaya çalışıyor.
Ha, aynen. Ya benim en sevdiğim Ahmet Aga, Ender ve İsmet açıkçası. Baran senin?
<laughs> Ben bilemiyorum kanka. Bunu mu konuşacağız bu videoda da? Çıksana. Gir bir tanesine hemen.
Dur dur. Kanka ee, şey arkadaşlar biz e, Ahmet'le Ender'e dönüşüyoruz.
Heh.
<gasps> Fazla gaza gelince
Öyle oluyor ya. Gaza gidiyorum böyle.
aynen.
Böyle bak şöyle birinin olsun.
Tamam tamam abi. Hadi ben Ahmet'e dönüşüyorum.
Of. Oh, oh, oh.
Baran Baran sen Ender'sin kanka. <laughs> Baran gaza geliyorum.
Kanka. Azdım kanka.
Baran.
Acun abi. Almanya'dan geliyorum. Gaza geliyorum. <laughs>
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga.
Mertan zıplatırsan beni olur belki.
Bugün Skywars oynuyoruz. Hadi kanka.
Mertan belki.
Yanımda Ender var. Ve gaza geliyoruz.
Mertan beni zıpla. Önderle bir gaza gelmeciler.
Almanya'dan geliyoruz, gaza geliyoruz.
Kankalarım, jumpinglerim ve kanka.
Kanka ya. Kuzenim aradı arada.
Bana iyi ki gelmiyormuş, yoksa ben ne yapardım? Seven. Seven, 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 seven,
Hop. Adam armorer kit almış.
Benim yuturmalarım kayboldu ya.
Kanka sana ses geliyor mu benim Skype'tan?
Yok.
Ha tamam o zaman.
Senin Skype'ten niye bana gel? Bana ne lan senin Skype'ından?
Aga dur, ortaya gel çabuk. Ya
Geldim kanka.
benim setim.
Şunu al. Şunu al. Biri geldi kanka.
Aa! Kendime attım ya.
Adam oha oha. O neydi öyle? O neydi öyle?
O neydi kız?
Bir adam adam öyle bir şey yapmış ki makro musun nesin amına?
<laughs>
He? Adam na abi videoda kanka videoda izlersin.
Ya arkadaşlar şimdi bize noob falan diyeceğiniz
Balçık, hayır ba- balçık topu mu vardı? Ne neydi lan o öyle?
ya savurmon savurmon.
Ha. Söylesene o zaman zaten kanka. Bu kadar atar yapmazdım ben. Evet biz noobuz beyler. Noob. Nooblar oynuyor. <laughs> K C güzel değil mi? Çok.
Her... Abi videoya girdik, herkes aramaya başladı. Ben direkt ortaya gideceğim. Ve armor aldım kanka. Sağlam set olayım diye.
Öldün kanka değil mi?
Ne ölmesi lan?
Düşmüşsün. Öldün mü?
Hayır kanka.
Yaşıyor mu lan hala?
Ya bu ne yapıyor oğlum?
Ne?
Eliyle saldırıyor elli saattir. Bana da bir kılıç çıkmadı. Şimdi öldüreceğim abi. Hop sen böyle bakayım. Abi. Öl ya. Abi. Elmas kılıcı uğradım. Dur dur dur. Ben baltayla kestim herkesi. Ya.
Geldim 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 arkandayım.
Abi yardım yardım.
Uçurdum uçurdum tamam.
<sighs>
Ka çık çık çıksana. Of ya. Hayır klavyene ha.
Hop o da ölecek.
Kanka sen, ben seni kurtarmaya çalışıyorum sen kaçıyorsun.
Ya kanka. Abi ben iki canım var. Atar yapma.
Allah Allah. Tamam bu.
İki canım var ancak açtım.
Kanka. Hadi tamam sen boş ver gir bir tane. Of.
Tamam kanka hemen giriyorum. <laughs> Fazla atarlı oldu.
Oğlum bir tanesini kesiyorum diğeri geliyor zıplatmaya çalışıyor.
İşte o map'te ortaya giden.
Zıplayamıyorum. Zıplamaya çalışıyorum zıplamıyor. Zıplamıyor çalışmıyor mu ha? Bana.
Abi ya bu map'i çok sevmiyorum. Aslında bu map favorilerimden bir tane.
Hoplat. Hoplat hoplat hoplat. Hoplat hoplat hoplat. Oh. E favorilerinden bir tanesi nasıl sevmezsin zaten.
Ya ne bileyim böyle çok fazla yumurta yumurta atıyorlar. Uyuz oluyorum.
Şurada mıydı? Ha buradaydı. Doğru.
Kanka atıyor.
Gördün mü işte bundan bahsediyorum ya. Ben bu map'i sevmiyorum ya.
Ben de atladım. Ben de atladım çünkü benim şeyim hiçbir şeyim yoktu yani. Hepsini sömürdüğüm için kanka. Gir bir tane daha.
Tamam kanka, bu da son mu olsa, çok fazla yenildik.
Bu son zaten.
Tamam arkadaşlar, bu da son olacak. Son el girdim kanka. İnşallah kazanırız diyeyim, ne diyeyim valla. Defansif oynayalım kanka.
Tamam kanka.
İlk biz girdik ya.
Hayır hayır, defansif çok oynamayalım yani. Yan adaya direkt yol yapalım.
Ortaya da gidelim.
Hayır ortaya gitme bak. Ortaya gitmeyelim. Bence direkt yan adaya yol yapalım.
Tamam kanka, o zaman ekolojist mi?
Ekolojist al, ekolojist al. Tamam mı?
Tamam kanka.
Direkt yan odaya yol yap. Ben de benim de zaten scout var ya, kes, keseriz rahat adamları.
Tamam kanka. Ama bana direkt hız vermen gerek.
Al, attım. Yaptın mı?
Kanka adam bana bakıyor ki.
Geldi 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 geldi. Dikkat dikkat.
Dur aga. Çevikliği içiyorum. Dur dur Baran. Can abi setin yok, dur. Abi ikisinin de kafası troll, ikisi de hack.
<laughs> Bence de özellikle yapmışlar.
Aynen abi.
Oğlum inmemle a, ölmem bir oldu.
Ölmem bir ol.
Aynen.
Neyse. Baran e,
Bir, bir son bir tane daha gir.
tamam kanka, son bir tane daha gireyim. Sonra aynı lobide buluşup çıkalım kanka.
Tamam aynen. Sonra bir video daha sonra bir video daha çekeceğiz.
Kanka
Sonra da LoL'e gireriz artık değil mi?
aynen. Arkadaşlar e, ya biz LOL videosu falan gelecek dedik de ya Camtasia diye bir program vardı. Ondan çekiyorduk. E, otuz günü dolunca sanırım çekilmiyormuş. Şu an başka bir program bulduk. Onlarla çekiyoruz. İşte o yüzden de yani LOL çekemeyeceğiz sanırım.
Ya belki çekeriz ama yine yani render falan.
Yani koyması çok uzun sürer.
Render mender onlar uzun süreceği için şey yaparız yani. Dur lan bak, tamam. Hmm. Şuradan göstereceğim. Şöyle. Şunu da şuraya at. Tamam kanka dikkatli ol.
Abi çok fazla yumurta atıyorlar. Kartopu yumurta her şeyi atıyorlar. Ya yeter yeter yeter. Ok atma.
Yukarıdan git. Oha oha oha. Atma o kaynağını. Ee, şey çekeriz ama. Bende de hiçbir şey yok. Yani.
Ya. Tamam kanka dur.
Nereden atıyor oku? Hangi taraftan atıyor? Dur kanka bir.
Oradan atıyor işte. Bak tekrar atacak. O yüzden şöyle bir saklanayım.
Kanka arka adadayım, gelsene.
Kanka dur.
Hop düşürdüm. Düşürememişim. Kestim. Daha iyi oldu.
Arkandan biri geliyor kanka.
Setini aldım. Kanka kanka kanka.
Kanka.
Ya. Neyse çok fazla.
Oha oha ama oha ya. Hack misin nesin ya?
Ya tamam ee, <laughs> kanka. Bu da
Hack, hack değil kesin, bu da hack değil lan. Bu da hack değil ama ben şey gibi oynuyorum. Neyse boşver. Ee, Lobi otuz bir.
ya tamam neyse.
Lobi otuz bire gel kanka.
Ee, Lobby otuz bir geldim kanka. <laughs> Ya bu da son maçtı.
Yürü aynı yer. Aynı yere gel.
Gaza geldik ve öldük. Tamam kanka.
Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.